Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Ee, üçüncü geometri çalıştayımızın ikinci paralel konuşmacılarından biri de e, Berkay Görel. Tensör cebirine girişin girişi konusunda bize konuşma yapacak. Evet, söz sende. <clears throat>
Evet. Tabii başlayalım hemen. Şimdi lineer cebir öncelikle nerede kullanılır? Ee, bunu anlatmak istiyorum. Ee, bilgisayar bilimlerinin makine öğrenmesi kısmında e, özellikle kullanılır. E, veriler e, vektörler halinde paketlenir ve bu verilerin ortak özellikleri analiz edilir. Bu şekilde kullanılıyor. Fizikte e, boyut kavramı işimize yarıyor. E, hatta e, Einstein da lineer cebirin ardından tensör cebiriyle e, alan denklemlerini e, bulacak. Matematikte soyut cebir ve analitik geometride kullanılıyor. Ayrıca lineer yaklaşım metodu, metodunda da e, fonksiyonda istenen değerin çok yakın olduğu e, değeri teğet doğru denklemiyle bulabiliyoruz. Ekonomide de e, kullanılıyor. Şimdi ayrıca matematikte geometrik nesnelerin birbiriyle ilişkisini ifade ettiğimiz n boyutlu uzayın modellenmesini sağladığımız bir alan. E, lineer denklem ise e, x ve y'nin, yani daha doğrusu değişkenlerin tek başına bulunduğu birinci derece olduğu denklemlerdir. Şunlar lineer denklem olmuyor. Bu bir lineer denklem sistemi. Bunlar ayrı ayrı lineer denklem. E, modern hali on yedinci yüzyılda dayanıyor. Ancak büyük atılımlarda yirminci yüzyılda gerçekleşiyor. Şimdi vektör uzayını tanımlayacak olursak e, V F cismi üzerinde tanımlı bir küme olmak üzere tabi e, omega ve U vektör uzayının elemanları, A B de e, bu cismin skaler, skalerleri. U artı V, V artı U'ya eşitse, yani değişme özelliği varsa, U artı V parantez içinde artı e, omega parantez içinde omega artı V artı U'ya eşitse, yani e, birleşme özelliği varsa, U artı sıfır U'ya eşitse, e, etkisiz eleman özelliği varsa, U artı eksi U e, sıfıra eşitse, yani e, ters eleman, bir çarpı U eşittir U ise birim eleman ve e, dağılma özellikleri varsa, yani A skaler dedik, A bu vektör toplamının içine dağılıp A çarpı U artı A çarpı V şeklinde yazılabiliyor ya da U'yu A artı B'nin içine dağıtabiliyoruz.
Bir saniye. Evet. Tabii U'yu skaler çarpımının içine de, skalerlerin çarpımının içine de dağıtabiliyoruz. Ya da işte A'yı dışarı yazıp B çarpı U ile çarpabiliyoruz. Bu şartlar sağlanıyorsa V'ye bir vektör uzayı diyoruz. F cismi üzerinde bir vektör uzayı. Vektör ise bu uzayın elemanlarıdır. Ya da şöyle e, açıklayayım. E, A, B, C, D n'inci n boyutlu bir cismin elema, elemanıysa e, n çarp n tane F'nin çarpımı şeklinde ifade ediliyor. Her J e, birden n'ye elemanları içinde A J artı D J eşitse e, B J artı C J'ye A ile B denk bağıntılardır. Bunu da söyleyebiliriz. Vektörlerde toplama ve çarpma için ne diyebiliriz aslında? U ve e, omega n boyutlu reel sayı, reel e, gerçek sayı vektörleri. A ise gerçek sayı skaleri olmak üzere. Omega'yı, omega'nın koordinatları birden n'ye kadar, V'nin de koordinatları birden n'ye kadar oluyor. V artı omega'yı biz e, koordinatları yazarken omega bir artı V bir ya da işte V bir artı omega bir hiç fark etmez. V, V iki artı omega iki şeklinde yazabiliyoruz. Bu omega n artı V n'ye kadar gider. Bir vektörü skalerle çarpacaksak da e, bu skaleri e, vektör e, koordinatlarına dağıtırız. A çarpı V bir, A çarpı V iki nokta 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 A çarpı V n'ye kadar gider. E, ve iki vektörün skaler çarpımında ise nokta çarpımı olarak da geçer. Omega bir V bir, omega iki V iki nokta nokta omega n V n'ye kadar gidiyor. E, skaler çarpım özelliklerinde U artı V, U artı omega çarpı V e, eğer eşitse, yani U artı omega V ile çarpıldığında bu V vektörü bunlara dağılabiliyor. E, değişme özelliği oluyor. Ya da bir vektör skalerle çarpıldıktan sonra vektörle çarpılıyorsa e, E, bu da eşit oluyor neye? İki vektörün çarp, skaler çarpımıyla skalerle çarpımının e, sonucuna. Bir de U çarpı U büyük eşittir sıfır olmak zorunda her zaman. Eğer e, sıfıra eşitse de bu ancak ve ancak U'nun sıfır olduğu durumda sağlanır. Vektörel çarpım ise e, A ve B aynı düzlemde aralarında teta açısı bulunan vektörler olmak üzere A e, kere B A'nın normu çarpı B'nin normu çarpı sinüs teta ile ifade edilir ve bu yeni vektörün yönü de sağ el kuralıyla bulunuyor. Norm kavramına değineceğim. Tabii şöyle yapıyoruz. Ee, sağ elde e, işaret parmağımızı önce A vektörüne doğru tutuyoruz ve B'ye doğru çevirdiğimizde e, baş parmak mesela yukarı diyeceğim. Yukarı doğru bakıyor. B çarpı A olsaydı aşağı doğru bakacaktı. Ee, en boyutlu reel sayılarda mesafeye bakacak olursak da U ile V en boyutlu reel sayı vektörleri. Koordinatlar gördüğünüz üzere. Bunların arasındaki mesafe D, U, V ya da işte U eksi V çizgiler arasında bu şekilde kök içinde U bir eksi V birin karesi artı U iki eksi V ikinin karesi nokta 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 kaç tane eksen varsa bunların farkının karesine kadar gidiyor. Bu gösterimse norm yani uzunluk anlamına geliyor. Ee, bir vektörün e, uzunluğu anlamına geliyor yani. Koordinatları U birden U N'ye kadar olan bir vektörde norm yani uzunluk U birin karesi artı U ikinin karesi nokta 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 U N'nin karesi e, ne kadar gidecek karekök içinde. Bir de Cauchy-Schwarz eşitsizliğimiz var. E, U ile V yine vektörler. U çarpı V küçük eşittir U'nun normu çarpı V'nin normu. Peki bu e, nasıl oluyor? Buna bir bakalım. E, U'yu ve V'yi yazıyoruz önce eksenlerine. Acaba bu bundan, tabii U'nun normu karekök içinde U birin karesi, U ikinin karesi, nokta nokta U N'nin karesine kadar gidiyor. V birin de e, normu V birin karesi, V ikinin karesi kök içinde gidiyor. İşte karekök içinde yazdım ben bunları. Bir de P A bir polinom olsun.
Eğer P e, biz bu polinomu A çarpı V bir A çarpı U bir eksi V birin karesi artı A çarpı U iki eksi V ikinin karesi nokta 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 şeklinde yazarsak e, bu polinomun sıf, daima sıfırdan büyük eşit olduğu görülüyor. E, burada da binom açılımı yapacak olursak e, A kare parantezinde U birin karesinden U N'nin karesine eksi iki tane U bir e, V bir, U iki V iki, işte U N V N'ye kadar gidiyor. Eksi iki A daha doğrusu. Artı V birin karesi, V ikinin karesi, V N'nin karesine kadar gidiyor. Bu sıfırdan büyük olacak. Ee, yani deltası sıfırdan büyük eşit olacak. Yani deltası küçük eşit sıfır olacak. Bu gördüğünüz denklem de A'ya bağlı ikinci derece bir denklem. Yani B kare eksi dört A C yaptığımızda e, aslında U, U çarpı V vektör, vektörlerin skaler çarpımının normlarından küçük eşit olduğunu görebiliyoruz. <clears throat> Bir de aralarındaki açı teta olmak üzere e, kosinüs teta eşittir vektörlerin skaler çarpımı bölü vektörlerin normlarının çarpımına eşit oluyor. Eğer açı e, aralarındaki açı da doksan derece ise ortogonaldir şeklinde adlandırabiliyoruz. Bunun ispatı da şöyle oluyor. E, U ile V vektörler olmak üzere tabii V'nin x ekseniyle yaptığı açı alfa olsun. U ile V arasındaki açı da beta eksi alfa oluyor. <laughs> Sinüs alfa, e, sinüs beta, kosinüs alfa, kosinüs beta değerlerini yazıyoruz önce. Buradaki kosinüs beta eksi alfayı da kosinüs beta çarpı kosinüs alfa artı sinüs beta sinüs alfa şeklinde açabiliriz. Ee, burada şöyle biraz daha yaklaştıracağım. Evet. Kosinüs beta eksi alfayı şimdi kosinüs beta buradan x bir bölü u'nun normu e, geldi. Kosinüs alfa x iki bölü v'nin normu. E, sinüs beta y bir bölü u'nun normu. V bir, e, x bir, x iki, y bir, y iki tabii bunların koordinatları e, olmak üzere ne geldi buradan? x bir çarpı x iki artı y bir çarpı y iki bölü u'nun normu çarpı v'nin normu. Şimdi x bir çarpı x iki aslında bakılırsa u'nun x koordinatıyla v'nin e, x koordinatı oluyor. y bir y iki çarpımı da u'nun y koordinatıyla v'nin y koordinatı, yani skaler çarpımı oluyor. Bu şekilde ispatlayabiliriz.
Şimdi bir de e, karmaşık sayılarda e, mesafe ve işlemlere bakacak olursak bir eksenimiz imajiner, diğer eksenimiz imajiner eksen. E, Z karmaşık sayısını A artı B'yi şeklinde ifade edebiliriz. E, ve bu Z'nin normu da pardon kök içinde A kare artı B kare şeklinde oluyor. Z'nin eşleniği de A eksi B şeklinde. E, tabii burada Z'nin normu aslında kök içinde Z çarpı Z'nin eşleniği oluyor. Çünkü e, A artı B ile A eksi B'yi çarparsak A kare artı B kare gelir. Tabii bunu da kök içine alınca Z'nin normu elde ediliyor. Omega ile Z e, e, karmaşık sayılar, en boyutlu karmaşık sayısında vektörler uzayında, vektör uzayında vektörler. A'da reel sayı skaleri olmak üzere koordinatlarımız verilmiş. Omega artı Z zaten reel sayılarda ne yaptıysak toplamada da aynısını yapabiliyoruz. Aynı şekilde skalerle çarpımında da aynısını yapabiliyoruz. Ancak vektörlerin nokta çarpımında ikinci eleman e, olarak değil de eşleniğiyle çarpılıyor. Ve bunlar toplanıyor. Bu şekilde. Bir de alt uzay var. E, alt uzayda e, aslında bazı özellikleri sağlıyor e, olacak. Ne gibi özellikler? İşte V ile omega e, en boyutlu reel sayının vektörleri. A B de reel sayı skalerleri. E, bir saniye. E, eğer e, omega V'nin bir alt kümesi ise ve bu da F, bunlar da F cisminin elemanıysa e, aynı zamanda sıfır e, om, e, W'nun bir elemanı, yani W boş küme olmayacak. E, V ile omega da e, bunun elemanı olacak. E, tabii bu olurken e, A çarpı V, bunlar skalerlerdi. B çarpı omega bunun elemanı olacak. Yani bir kapalılık olacak toplama ve çarpmaya göre. Bunlar sağlanıyorsa e, W, V'nin alt uzayıdır denir. Bir örnek de var burada. U ile omega diyeceğim buna. Omega V vektör uzay, uzayının alt uzayları olsun. Bunların kesişimi de V'nin e, bir alt uzayı mı değil mi bunu gösterelim.
Şimdi sıfır ve sıfır U'nun ve omega'nın elemanı olacak. Çünkü bunlar bir alt uzay. Ee, bunların elemanı olacağından kesişimlerin de elemanı olur. Ee, U ve omega bunların da bunların kesişiminin elemanı ise e, ayrı ayrı bunların kesişiminin elemanıdır. A ve B, alfa ve beta e, reel sayı skalerleri için alfa çarpı U artı beta kere omega U'nun ve omega'nın, yani büyük omega'nın e, elemanları olacağından e, U kesişim omega kümesi V'nin bir alt uzayıdır diyebiliriz. Lineer kombinasyon yani doğrusal birleşim ise e, alfa birden alfa n'e kadar reel sayı skalerleri olsun. V birden V n'e kadar vektör uzayında tanımlı vektörler olsun. Eğer biz bunu alfa bir V bir, alfa iki V iki, nokta nokta nokta, alfa n V n şeklinde e, yazıyorsak bu V bir, V iki, V n'nin lineer kombinasyonu şeklinde tanımlanıyor. Lineer bağımlılık ise yine bunlar vektörler, skalerler olmak üzere alfa bir V bir, alfa iki V iki, nokta nokta nokta, alfa n V n'ye V n'yi sıfıra eşitleyen ancak hepsi sıfır olmayan skalerler e, varsa bu vektörler lineer bağımlıdır. Eğer bu skalerlerin hepsi sıfır olduğunda sağlanıyorsa bu da lineer bağımsız olarak tanımlanıyor. Bir örnek daha var. İşte vektörlerin koordinatlarına göre lineer bağımlı olup olmadıklarını inceleyelim. iki, eksi bir ve üç e, skalerler. Biz eğer bu skalerlerle çarparsak sıfır vektörünü veriyor. Bu yüzden lineer bağımlıdır diyebiliyoruz. <clears throat> Baz, baz ve boyutta ise e, bir vektör uzayı E birden E n'ye kadar lineer bağımsız n vektöre sahipse e, n boyutlu vektör uzayı deriz ve şu dim V eşittir n ile ifade ederiz. Dimension'dan geliyor sanırım. Omega n boyutlu vektör uzayının V vektör uzayının alt uzayı olmak üzere e, boyutu n'den küçük ya da eşittir. Zaten eşitse bu omega V vektör uzayının ta kendisidir. Şurada bahsettiğimiz dizi ise V vektör uzayının bazı olarak tanımlanıyor.
E, lineer fonksiyoneller ve dual uzaylarda ise e, bu V vektör uzayı F cismi üzerinde tanımlı olsun. Eğer phi V'yi alıp cisme götürüyorsa bu fonksiyon, her alfa beta e, cismi için phi içinde alfa kere u artı beta kere v eşittir alfa kere phi u artı beta kere phi v olarak e, yazılabiliyor lineer fonksiyonel olması için. E, alfa artı sigma u ise o zaman buradan e, sigma u şey, phi u artı sigma u ve e, alfa çarpı phi u eşittir. E, bu şekilde tanımlanan lineer fonksiyonellerse e, cisim üzerinde vektör uzayıdır ki bu uzaya da V'nin dual uzayı denir. Üstünde bir yıldızla gösterilir. E, tensör nedir? E, öncelikle Gauss diferansiyel geometri çalışmalarının ardından tensör analizi çalışmalarını ortaya koydu. E, Bayram Şahin hocamız da e, Einstein'ın e, alan e, teorisinde diferansiyel geometrinin kullanımından bahsetmişti. Tensör ayrıca çok boyutlu verinin bulunduğu geometrik bir nesnedir. Vektörler bir araya gelerek matrisleri, matrisler bir araya gelerek tensörleri oluşturur. Ee, tabii bunlar da birer tensördür aslında. Tensör bu nesnelerin genel adıdır. E, nesnenin kaç boyutta e, ifade edildiğine ise tensörün derecesi yani rank adını veriyoruz. E, şu I ile J birden M'ye kadar indisler. Şunların her biri aslında matrisler. T bir bir, T bir iki, nokta nokta T bir M'ye kadar gidiyor. Ve bu satırda, sütunda da T bir birden T M bire kadar gidiyor. Bunun kullanım alanları fizikte genel görelilik, süreklilik mekaniği, akışkanlar mekaniği, elektromanyetizma. Şimdi genel görelilikte nasıl kullanılmış Einstein alan denklemlerinde ona bakalım. Şimdi e, G I K indisi yani Einstein tensörü neye eşit oluyor? Enerji momentum tensörü çarpı sekiz pi g bölü c üssü dörde. Bu da burada sol taraf e, geometrik olarak bakıyor olaya. Sağ taraf madde olarak bakıyor. E, fiillere göre madde uzay zamanı büküyor ve bükülmüş uzay zamanında maddeyi jeodezikler boyunca hareket ettiriyordu.
İşte Einstein alan denklemleri burada devreye giriyor. Tabii biz bunu açabiliyoruz da e, gördüğünüz üzere. Buradaki i ve k'ler indisler, yani hangi boyutta işlem yaptığımızı ifade ediyor. T, X, Y, Z olmak üzere dört farklı indis, e, boyutumuz var. Genellikle sıfır, bir, iki, üç diye ifade ediliyor. Buradan da e, on altı farklı notasyon olabileceğinden bu şekilde ifade ediliyor. Yani Einstein alan denklemleri denmesinin sebebi aslında bu. Bir de bilgisayar bilimlerinde e, ve istatistikte kullanılıyor. Veri bilimi ve yapay zeka alanında. Tüm makine öğrenimi sistemleri temel veri yapıları olarak aslında tensörleri kullanıyor. Tensörler bu alanın temelidir. E, ayrıca skalerler sıfır boyutlu, vektörler bir boyutlu, matrisler iki, diziler ise üç ve daha yüksek boyutlu tensörler olarak e, ifade edilir. Tensörlerin diğer kullanım alanları ise vektör verileri, zaman serileri verileri, resimler, videolardır. E, biraz kısa sürdü sanırım. Merhaba. Sunumum bu kadardı benim.
Çok teşekkür ederiz. Soru var mı arkadaşlar? Ben sorayım o zaman. Ee, genel görelilikle nasıl bağdaştırıyoruz?
Tabii.
Hani nasıl kullanıyoruz tensör cebirini? Orayı ben tam anlayamadım.
Şöyle ifade edeyim. Yani e, eğrilerde çalıştığımız için e, Einstein'a göre, bir saniye o sunumu bulabilirsem <laughs> daha kolay anlatabilirim. Şimdi Einstein'a göre e, tabii daha doğrusu e, fiillere göre e, madde e, uzay zamanı büküyor. Bükülmüş uzay zamanında maddeyi jeodezikler boyunca hareket ettiriyordu. E, burada devreye giriyor. Yani eğriler. Anlatabildim mi?
Daha benim yolum var ama biraz evet oturdu daha iyi.
Benim de yolum var.
<laughs> Var mı arkadaşlar kafanıza takılan bir şey, sormak istediğiniz bir şey? YouTube'dan da aynı zamanda ben varsa bir soru. Oradan da bakayım.
Dakika. Bakalım. Burada da göremedim soru. O zaman çok teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir konuşmaydı.
Dinlediğiniz için çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz Berkay.
Ben teşekkür ederim.
O zaman bir hatıra fotoğrafı alıp önce bir yayını kapatıp.
Tamam.